Değerli arkadaşlar merhaba. Merhaba. Bakın sizlere bu sefer bu yayını çok değişik bir şey anlatmak için yapacağım. Ve bakın gerçekten bir kısmınız şaşıracaksınız. Ama bu yaşadığımız bir şey. Ve burada yaşıyoruz. Değerli dostlar, şimdi burada bir yangın mücadelesi verildiği için gönüllü kisvesi altında buraya provokatörler doluştu. Bakın ben size söylüyorum. Lütfen bana inanın. Buraya provokatörler doluştu. Buraya geliyorlar. Yangına müdahale edecekmiş gibi. Hiçbir komut dinlemiyorlar. Buradaki itfaiyenin, buradaki sahil güvenliğin, buradaki donanmanın komutanlarına hakaret ediyorlar. Gözümüzün önünde. Ateşin içine doğru yürüyorlar. Hiçbir şey söylemeden arka taraftan ateşin içine yürüyorlar. Bu taraftan gelen itfaiye ekipleri siz ne yapıyorsunuz orada? Ateş üstünüze geliyor, çıkın deyince sen kimsin lan diyorlar. Ve itfaiye ekiplerini burada 3-4 tanesini cinnete getirdiler. Adamlar devlet memuru olduğu için sakin kalmaya çalışıyorlar. Bakın demin canlı yayında da bir yaşadık böyle bir şey. Hani onun günahını almayayım öyle mi değil mi ama tipleri çok değişik. Provokatörler dolaşıyor şu anda. Evimin arkasındaki alanda, ağaçlık alanda provokatörler var şu anda değerli arkadaşlar. Buradan Marmaris Jandarmasına ve Marmaris Sahil Güvenliği'ne sesleniyorum. Biz burada en az 200 kişi yangınla mücadele ederken 10-15 kişili, 5'li, 4'lü gruplar halinde buraya botla yanaşıyorlar. Bir anda yangının içine doğru koşuşturuyorlar. Sanki bir kahraman edasıyla yangını söndüreceklermiş gibi buradaki bütün düzeni bozuyorlar. Ardından da buradan hem buradaki itfaiye ekiplerinin görevini yapmasını engelliyorlar hem de başta sahil güvenlik komutanları buradaki donanmadaki komutanlarla ve itfaiye erleriyle ağız münakaşasına girip hakaret ediyorlar. Gözümün önünde bir komutana sen kimsin lan Sen ne anlarsın lan? Yangın mı söndürdün sen hayatında? Lavuk dedi abi. Bakın bunu dedi. Ben dedim ki komutanım lütfen cevap vermeyin. Bu arkadaşı buradan uzaklaştıralım dedim. Arkadaş buradan uzaklaştı. Bu bir örnek, iki örnek. Bakın. Daha sonra buraya gelip buradaki çalışan insanlarla ilgili buraya konan yemekleri yiyorlar. Ya bakın ben bir şey yemiyorum sabahtan beri. Aç da değilim ama burada insanlar efor sarf ediyor. Yemek, ayran mayran var, onları yiyip içiyorlar. Provokatörler var. Biz burada sahipsiziz. Emniyet güçlerinden rica ediyorum. Buraya provokatörlerin gelmesini engelleyin. Burada yeterince insan var. Başka insan istemiyoruz buraya şu anda. 200 kişi var burada. Donanma var, itfaiye var, efendim gönüllüler var. Birkaç başka itfaiye var, Marmaris itfaiyesi var. Bakın arkadaşlar. Buradan çekilin. Burası şu anda yanacak talimatına uymayıp siz kimsiniz lan? Yangın mı söndürdünüz siz şu ana kadar? Hep izlediniz falan gibi ortam gıcıklaştırıcı. Sanki böyle 3-5 kişi daha böyle onlara katılsın da burada görevini yapan kahraman itfaiyecilere saldırsın diye provokatörler var. Demin bir tanesini gırtlaklıyordum burada. İskeleye oturup yemek yiyor. Burada yangın söndürülürken ve buradan geçen bir buradaki arkadaşımızın eliyle bacağına vurup bir şeyler söyledi. Arkadaşımız da dedi ki bacağıma bir daha vurma. O da dedi ki S git. Ben bunu duydum. Nevrim döndü. İşte burada attı tuttu. Ben sana bilmem ne giydiririm, kadın eteği giydiririm falan böyle bir şeyler. Bakın burası provokatör dolu. Rica ediyorum. Zaten yangınla uğraşıyoruz. Provokatörlerle de uğraşmak istemiyoruz. Edebimizle, adabımızla bu yangınla uğraşmak istiyoruz. Burada kargaşa çıkartan, toplumsal infial çıkartmaya çalışan, zaten canından bezmiş insanların böyle bir kıvılcımla manipüle edilebileceğini bildikleri için buraya provokatörler geliyor. Daha nasıl anlatayım? Marmaris Jandarması'ndan, Marmaris Emniyetinden rica ediyorum. Delik yolun girişine bir ekip arabası, buraya bir ekip, buraya insan gelmesin. Buraya gönüllü gelmesin. Sadece yetkili gelsin. Çünkü burada haddinden fazla gönüllü var. Ve burada şu anda yapılacak işe mani oluyorlar.
Rica ediyorum. Allah'ım ya, yani nasıl bir cehennem ya. Burada ayrı ateş yanıyor. Provokatörler fink atıyor. Burada kargaşa çıkartmaya çalışıyorlar. Yangın söndürülmesin diye mi uğraşılıyor? Ben çözemedim bu provokatörlerin işini. Rica ediyorum emniyetten. Biz burada sahipsiziz. Bakın size telefonlar edildi şimdi biraz önce. 3-5 kişi size telefon etti. Buradaki insanlar. Herkes her şeyi görüyor. Herkes her şeyi görüyor. Bakın burada yangına su veren donanma gemisini bir sebepten buradan kaldırıp sahile yollayıp araba aldırtmaya falan ikna etmeye çalışıyorlar. Ya su veriyor abicim. Su, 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 su. Yangın suyla sönüyor şu anda. Çok garip insanlar oluyor. Çok garip insanlar var. Çok garip. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Afet anı anlıyorum. Evimin her tarafı allak bullak oldu. Bahçemde garip garip insanlar dolaşıp ortamı provoke ediyor ya. Ya biz bunları çekecek insan mıyız ya? Emniyetten rica ediyorum. Jandarma emniyetinden rica ediyorum. Geçtim havadan yangın söndürmesini, helikopterini. Emniyet gücü rica ediyorum ya. Bakın burada provokatörler var. Birazdan burada bir kavga çıkar. Burada insanlar birbirini boğazlarsa bunu yapmaya çalışıyorlar. Bakın söylüyorum. Söylüyorum. Bir tanesi canlı yayına katıldı, gördünüz. Haberi yok belki de canlı yayında oldu. Ortamı celallendiren cümleler ediyorlar. Hadi provokatör demeyeyim, belki çok ağır olur bazısı için. Ortamı celallendiren, insanları gıcıklayan hareketler, cümleler kuruyorlar. Ve başka hiçbir şey yapmıyorlar. Rica ediyorum. Evet, yangına dönelim. Yangınımız, bakın burası alevlerde. Bu karşı cephe inanılmaz şekilde yanıyor. Burası alevlerde. Bu yakada bir şey yok. Burası söndürüldü üstün mücadelelerle ama bakın burada başladı gene içim içim. İçim içim. Evet. Değerli dostlar. Her yerde var maalesef. İyi insanlar da var, kötü insanlar da var. Ama şu an gerçekten kötü insanlarla uğraşılacak vakit değil. Vakit değil. O yüzden emniyet güçleri lütfen bunun önlemini alın. Buraya bir ekip yollayın gerekirse. Gerekirse buraya bir ekip yollayın. Buradaki asayişi kontrol etsin. Bakın burada insanlar hakikaten kelle koltukta burada mücadele ediyor buradaki yetkililer. Sabahtan beri adamların ensesine korkuyor, köz düşüyor ya.
Ve onlara sen ne yaptın lan, sen kimsin lan falan diye konuşan insanlar var burada yani. Birkaç tane. Buradaki birçok insan burada hayatını koyup gönüllüler. Bütün gençler burada efendiler. Çok candan insanlar. Ama bazı birkaç tane kendini bilmez provokatör var burada. Buraya doluşuyorlar, olay çıkartmaya çalışıyorlar. Rica ediyorum bunun önlemini alın. Jandarma ve emniyet güçleri. Buradan Marmaris Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Rica ediyorum Delik Yol'daki bu hanenin olduğu yere, buradaki vadi yangınına bir emniyet kuvveti yollanmasını sağlayın. Buradaki asayişi sağlasınlar. Bakın telefonlarla arıyoruz. 3-5 kişi burada telefon etti bu olaylar üzerine. Buraya asayiş ekibi lazım. Buraya bir kolluk kuvveti de lazım. Çünkü insanları canından bezdirecek bir haldeyken kaşıyorlar. Rica ediyorum, provokasyon çıkartmaya çalışıyorlar. Söylüyorum Şahan olarak, bunu da söylüyorum. Şimdi burada bir kavga çıkar, bir şey olursa, ki demin çıktı. Adam bana da küfretti yani, söyleyeyim. Ben de sıkıyordum gırtlağını da son anda tuttum kendimi. Buraya bir emniyet gücü rica ediyorum lütfen. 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 Lütfen.
California dreaming about you.